Sevgili dostlar, önce size bir tane video izleteceğim. Ondan sonra yorumlayacağım.
Memleketimizin kıymetini bilelim. Ezanımızın, bayrağımızın, birliğimizin, beraberliğimizin kesinlikle bunun kıymetini bilelim. Türkiye'deki yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'deki sıkıntılar sanki başka yerde yokmuş gibi sakın düşünmesinler. Altımızdaki arabanın görüntüsünü fazla düşünmesinler. Ha bu Mercedes olsun, benim altımda Doğan olsun, ikisinin arasında fark yoktur. Ben burada yaşasaydım, Doğan sürseydim gene ayağını yerden kesiyordu. Yani buradaki maaş yerine göre yeter. Orada 11 ay, bir ay tatil yapabilmemiz için tasarruf etmemiz gerekiyor. Buradaki insanımız her hafta sonu tatilde.
Ben bu amcamızın adına gerçekten üzüldüm. Bir insan bu kadar ikiyüzlülük yapmaması gerek. Avrupa'da yaşıyorsun. Sanki Avrupa'daki şartlar o kadar kötü ki işkence yapıyorlar. Bunları sanki dövüyorlar, bir drama peşinde. Ülkemi çok özledim. 11 ay çalışıyorum. Bir ay tatil yapmak için. Ben de gurbette yaşıyorum. 18 senedir Türkiye'ye yazları geliyorum. İstediğim zaman gelebiliyorum ki Türkiye'ye geldiğim zaman ben 11 saat uçuyorum. Sen Almanya'dan Türkiye'ye 3 saatte uçuyorsun. Ve Tayvan'dan Türkiye'ye uçak parası senin aldığın uçak parandan 4-5 kat daha pahalı. Ben ağlamıyorum, bunlar ağlıyor. Bir de böyle işin içine dini falan sokuyorlar ya. Efendim böyle dinimizi şey yapıyoruz, şöyle yapıyoruz, İslam falan. Ne alaka abi? O zaman siz Avrupa'da yaşadığınız zaman bütün insanlara gavur gözüyle bakıyorsunuz. Değil mi? Ya mantık olarak yani benim aklıma bu geliyor. Adamların paralarını kazanıyorsunuz. Memlekete geldiğiniz zaman diyorsunuz ki Almanya şöyle, Fransa şöyle. Abicim hiç kimse şöyle böyle değil. Adamlar çatır çatır düzenlerini kurmuşlar. Gayet güzel yaşıyorlar. Elbette ki herkesin sorunu var ama kimsenin sorunu Türkiye'deki kadar büyük değil. Almanya'da birisini eleştirdiğin zaman seni içeri atıyorlar mı? Almanya'da benzin aldığın zaman Türkiye'den daha mı ucuz alıyorsun, daha mı pahalıya alıyorsun? Almanya'da telefonlar, efendime söyleyeyim diğer teknolojik aletler, arabalar Türkiye'nin yarısı fiyatına. Hatta 3 katı, 4 katı daha ucuz. Saçma sapan şeyler kimse söylemesin, insanları da kandırmasın. Ben de yurt dışında yaşıyorum. Eksiklerini de kabul ediyorum ama artıları çok daha fazla. Bu demek değildir ki biz Türkler mutlaka yurt dışına gideceğiz. Hayır. Yurt dışında yaşadığımız zamanlarda da ülkemiz için katma değer yaratmamız gerekiyor. Az önceki bu amca var ya, 40 senedir yaşıyordur Avrupa'da ama Türkiye için bir tane katma değer yaratmamıştır. Zaten gömleğinden de aşağı yukarı ne tür kafaya sahip olduğunu anlayabiliyorsunuz. Fazla da bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar.